Tamam. Tamam.
Evo Hocamızın kanalına hoş geldiniz. Bugün yine yanımda Seherima ve Gazim var. Bugünkü gündemimizde ise fizik konusunu işleyeceğiz. Fiziğin aslında girişine gelmeden önce şunu söyleyebilirim. Fiziğin dili matematiktir. Ve fiziği iyi yapabilmek için matematiği yapabiliyor olmanız lazım. Böyle bir durum var. Ama bunun aksi de fizik eğlenceli de bir ders. Yani fizik hakkında bir sürü hikayeler var, bir sürü olaylar var ve doğa üzerinde görebildiğiniz her şey fizikle alakalı. Mesela bir tanesinden örnek vereyim. Neden hani olayı fiziğe bağlayacağıma dair. Hiç 3 maymun deneyini duymuş muydunuz?
Evet.
Peki 5 maymunu duymuş muydunuz?
Hayır. Yok.
Şimdi bir gün bir yerde bir deney yapılıyor. Bu deneyimiz nasıl gerçekleşiyor? 5 tane maymunumuz var, 5 tane de kafesimiz var ve karşılarına bir tane de muz asılıyor. Maymunları işte sırayla çıkartıyorlar. İlk önce birinci kafesteki maymun çıkıyor. Tabii maymun doğası gereği nereye gidiyor? Muza saldırıyor. Muza uzanmak istediği zaman diğer 4 maymunu ıslatıyorlar. Diğer 4 maymun ıslanınca bu sefer ikinciyi deniyorlar, üçüncüyü deniyorlar, dördüncüyü, beşinciyi derken bu süre böyle bir devam ediyor. Bu sürenin sonunda artık maymunlardan bir tanesini çıkartıyorlar. Yani birinci kafesteki maymunu çıkartıyorlar. Daha önce hiç ıslanmamış maymunu koyuyorlar. Sonra tabii maymun yine doğası gereği orada asılı olan muza kafesi açılınca direkt saldırıyor. Saldırmaya geçtiği an diğer 4 maymun tarafından linç ediliyor. Derken ikinci kafese maymun geliyor. İkinci kafese maymun gelince ne oluyor? O da doğası gereği muza saldırıyor. Ve muza saldırdığı zaman diğer 4 maymun tarafından linç ediliyor. Ama işin ilginç tarafı şu. Birinci kafesteki o daha önce hiç ıslanmamış olan maymun en çok adamı, yani maymunu linç eden kişi oluyor. Bunun da sebebini bilmiyor aslında maymun. Yani neden dayak yediğini bilmiyor. Ama muza uzandığı zaman belli ki bir dayak yiyecek yani. Onun etkisinde kalıyor. Derken üçüncü maymunu koyuyorlar. Dördüncü, beşinci. Bu süreci de böyle devam ettiriyorlar. Ve bir şey görüyorlar. Yani maymunlar hiçbir şekilde sorgulamaya gerek duymuyor. Yani orada bir muz var ve muzu almak için gittikleri zaman neden dayak yediklerini bilmiyorlar. Bu da bizim insanların yerine, yani maymunların yerine insanları koyduğumuz zaman şöyle bir düşüncemiz ortaya çıkıyor. Bu muzun yerine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Dini yargılarınız olabilir, inançlarınız olabilir, dersleriniz olabilir, bir şeyleriniz olabilir. Ama öyle bir durum var ki insanlar bunu yapamıyorum deyip bırakıyorlar kenara. Neden yapamadıklarına dair bir sorgulama yeteneği geliştirmiyorlar ya da bir sorgulama gereksinimi duymuyorlar. Ve biz de bu şekilde başlamış olalım artık konumuza.
Mesela Plüton diye bir gezegenimiz var bizim. Bir gezegen oluyor, bir gezegen olmuyor yani. Bir bakıyorsunuz ki gezegen, bir bakıyorsunuz ki gezegen olmuyor. Ne oluyor? Satürn Plüton'a diyor da abi sen de şuralarda uzaktan bir yerden dön mü diyor aslında. Hayır. Ya da ne bileyim şık giyinimli bir fen öğretmeni işte Plüton sen de bugün hiç derse katılmadın o yüzden otur sıfır artık gezegen değilsin mi diyor. Hayır, yani yine böyle bir durum söz konusu değil. İşte fizikte temel olan hatta beşeri bilimlerde de temel olan bazı olaylar var. İşte bu olaylarda en büyük önemli faktör bizim sorgulama yeteneğimiz. Yani bir şeyleri sorgulamamız lazım. Ne, ne için, ne zaman oldu, işte ne şartlarda oldu gibi sorulara cevap vermemiz lazım. Onun dışında mesela şöyle bir hikaye daha anlatayım. Kuantum fiziğine dair bir şeyler duymuş muydunuz hiç? Kuantum fiziği nedir?
Yani az bir şey.
Nasıl olur?
Evet, kuantum fiziğini duydum ama içeriğini tam olarak örneklendiremem şu anda.
Şimdi size o zaman şöyle bir örnek vereyim. Bir gün kantinde oturuyoruz işte. Kantincimiz de bir hanım teyze. Biz geldik geldik tabii bazı şeylerden bahsediyoruz. Maddeden bahsediyoruz, enerjiden bahsediyoruz, işte yörüngeler vesaire. Teyze de tabii ister istemez bize kulak misafiri oluyor. Bu kulak misafirlerin sonucunda da işte bir gün teyzeye gittim, dedim ki her zamankinden bir tost yapar mısın falan dedim. Teyze dedi ki olmaz. Yani hani dedim neden olmaz? Maddenin dedi doğasına aykırı. Aldı teyze mevzuyu, tuttu kuantuma gönderdi, geri indirdi aşağıya. Yani hani o da kuantumla ilgili olduğunu bilmiyor aslında. Ya da nasıl anlatayım, böyle dışarılarda görüyorsunuzdur illaki işte yok evrene mesaj atıyorum da evrene gönderiyorum da bilmem ne.
Evet, benim en çok yaptığım şey
Hani gönderiyorsun abi, şurada mesela atıyorum Trendyol'dan aldığımız bir kargo bile bizim ne kadar süre sonunda geliyor? Ya maksimum hani minimum pardon 2 gün süre içerisinde bize teslim ediliyor.
<laughs> iki gün.
Yani şimdi mesafeyi düşün, sen İstanbul'dan buraya gönderiyorsun ya da atıyorum Ankara'dan buraya bir kargo gönderiyorsun. Bu bir gün 2 gün içinde geliyor.
Yani.
Evren dediğin şey galaksiye ya da Samanyolu'na yorduğunu düşünsene, biz toz tanesi kadar kalıyoruz orada. Oraya göndereceksin mesajı, geri size iletilecek. Yani süreci hesaplayın. Hani geliş sürecini bir hesaplayın orada yani. İşte kuantum dediğimiz şey de böyle. Ya da ne bileyim işte evrenle haberleşip işte negatifi gönderiyorum, pozitifi çekiyorum kendime. İşte ama bu insanları sorsan hani fizik hakkında ne bilir? Hiçbir şey. Kuantum dediğiniz şey tuğla gibi kitaplarla anlatılıyor aslında. Ama onlar neyden biliyorlar kuantumu? İşte The Secret diye kitaplar var böyle manavlarda, işte manav dedim marketlerde, işte manav reyonlarının yanında bilmem ne de kasaların yanında falan. O The Secret'ı alıyor. Diyor ki oo ben kuantumu keşfettim artık evrene gönder mesajı gelsin, gönder mesajı gelsin durumları gerçekleştiriyor. Ya da bunların dışında Başka nelerimiz var bizim? Mesela en çok şey olur. Hiç arabayla gezerken eşiniz falan baktığı zaman ne yapıyor? Adres sorma durumları falan var. Navigasyon diye bir şey çıkarmış adamlar, değil mi?
Evet.
Ama bizim ülkemizde ya da genel olarak navigasyonu kimse kabullenmek istemiyor. Neden? Çünkü diyorlar ki o mu bilecek, ben mi? Yani koca navigasyonun üstünde bir hani uydu sistemi var, bilmem nesi var, haritalar var, ıvırlar zıvırlar var. Tabii ki de hani navigasyon bilecek olayı ama işte çoğu insan bunu da kabullenmiyor. Ya da ne bileyim başka bir fiziğe dair örnek olarak neyden bahsedebiliriz? Mesela haberleşme konusundan bahsedebiliriz. Haberleşme, yani telefonla iletişim kurma. Bu da yine teknolojinin bir nimetlerinden bir tanesi. Önceden insanlar dumanla haberleşiyorlardı. Şimdi yak bakalım bir dumanı, yak bakalım bir ateş, millet mangal var diye toplanır başına. Yani hani düşünürseniz böyle bir de durum var.
Evet.
Peki başka aklımıza örnek gelebiliyor mu? Aslında fizik dediğimiz şey doğanın tamamına karşılık bulan bir şey. Hatta belki süsleyebilirsem böyle videoyu görsellerle de süslemeye çalışırım. Sizin aklınıza hiç var mı? Mesela feribotlar suyun üstünde duruyorlar. Yani hiç size enteresan geldiği bir durum olmuş muydu?
Yani geliyor o kocaman yük gemileri.
Değil mi?
Nasıl durabiliyor?
Yani hani suyun üstünde nasıl durabiliyorlar? Ya da ne bileyim işte bir yerden bir yere suyun üzerinde nasıl hareket edebiliyorlar? Bir taş atıyorsun mesela, dibime
Evet, o kadar ağırlıklı. Hemen batan.
Evet.
batıyor. Ama kaç tonluk bir yüke sahip olan gemiler ise suyun üstünde yüzüyor. Bana çok enteresan geliyor. İşte bunları sorgulamak gerekiyor biraz yani hani etrafımızda.
Ya da gökyüzünde gördüğümüz gemiyle bağlantılı olarak uçaklar diyebiliriz. Koca koca
Evet.
Bunlar da
demir yığınları uçuyor, yüzüyor.
Aynen doğru, sanki mandalla <laughs> asılmış gibi havada bekleyebiliyor ya
Evet.
evet tuhaf.
da suyun üstünde durabiliyor. İşte bunun da aslında bir hikayesi var. Yani milattan önce 200'lü yıllarda Sürikazu Kralı bir taç yaptırmak istiyor kendisine. Som altından bir taç yaptırmak istiyor. Tabii gel zaman git zaman derken tacını yapılıyor. Sonra taçtan bir kuşkuya düşüyor. Yani bu taç gerçekten som altın mı yoksa değil mi diye düşünüyor. Bunu diyor çözse çözse kim çözer? Arşimet geliyor aklına. Arşimet'i huzuruna çağırıyor. İşte Arşimet diyor ki <laughs> Arşimet'e diyor ki ya Arşimet diyor, ben diyor bir taç yaptırdım.
En iyi tanıdığım fizikçi.
Ama diyor bu tacın diyor gerçek som altından olup olmadığını bilmiyorum diyor. Bunu diyor nasıl öğrenebilirim? Ya da nasıl yapabilirim? Tabii Arşimet o zamanlar daha toy. Yani hani nasıl yapacağını düşünüyor. Araştırıyor, çalışıyor, çabalıyor, bir şeyler bulmaya çalışıyor. Derken o süre içerisinde bir gün hamama gidiyor.
Hamamda küveti dolduruyor, işte banyo yapacak. İçine girdiği zaman su seviyesinin yükseldiğini fark ediyor. Sonra başka bir küvete geçiyor. Küvete girdiği zaman yine bir su seviyesi yükseliyor. Başka bir yere gidiyor, yine su seviyesi yükseliyor. Sonra diyor ki ben diyor buldum buldum diyor. Yani evreka evreka diye bağırarak hamamdan çıkıyor. Bu kralın huzuruna gidiyor. Diyor ki kralım diyor ben diyor senin mevzuyu diyor çözdüm. Burada diyor yapacağımız şey diyor bana diyor taç altının ağırlığında bir külçe vermeni istiyorum. Daha doğrusu tacının kütlesine sahip bir tane külçe altın vermeni istiyorum diyor. Sonra işte bu külçe altını alıyor, tacı alıyor, önüne kaplar koyuyor. Tabii bunlar eşit hacimlerde su barındırıyor içerisinde ve kapların şekilleri de aynı. İçerisine su dolduruyor ve tacı koyuyor, külçe altını koyuyor. Bakıyorlar ki külçe altının olduğu su seviyesi daha yükselmiş. Ama tacınkine bakıyorlar daha az yükselmiş. O zaman dönüyor krala diyor ki kralım diyor kralım. Senin diyor taç diyor som altından yapılmamış <laughs> diyor. Seni diyor kandırmışlar diyor. Ve öylelikle Arşimet artık neyi bulmuş oluyor? Suyun kaldırma kuvvetini bulmuş oluyor.
Ya kuvvetini.
Tabii bu zamanla ilerliyor, ilerliyor ve fiziğin artık temel kaldırma kuvveti konusuna giriş yapmamızı sağlıyor. Bunun dışında başka küçük küçük hikayelerimiz de var. Bunları da diğer videomuzda anlatacağız. İnşallah haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.